Melaba. Ben ailenin din ahçısı Mudaffel Deytilli. Ben de Şimdi titrele dünyanın hiçbir bir yerinde talifine rahatlaya meydanıp ıtpanaklı yumurta talifimi ıtrarla ve onurla takdim ediyorum. Ediyoruz. Lütfen, lütfen tağıt ve kalemini de hadırlayın kaybetmeyiniz. Devamlı dödünü dün önünde bulundun. malzemeler yazıyorum. Bir tonton odak. Tonton ton odak. Bir adet tava. Tava. Malgalin. Malgalin. Manda dütü büyüklüğünde iki bat tovan. Tovan. Kut dütü ve deve dütü büyüklüğünde metal adet yumulta. Yumulta. Yalım tilo. Öndeden hatlanmadık ıtpanak. Dört kalalı tut. Kala biber. ...bildi de tineklik. Tineklik ne için usta? Mutlaktan pahalılığı kovma bizi. Ton ton odağı aldık. Aldık. Kıtık ateşte yaktık. Yaktık. Üttüne tavayı koyduk. Koyduk. Tımı yağ veya malgalin yağ önemli değil. Yağı tavaya koyduk. Koyduk. Eleyin diye kadar elittir. hanımlarının dikkatine. Dikkat edin. Tovan düdü müdü yakabilir. Yakar vallahi. Ne yapıyorsun? Ne bileyim. Evde günet götlü, Deniz götlü, kaynak götlü. Önemli değil. Önemli değil. Götlü kadın. Hadi. Manda düdü büyüklüğündeki tovanlı mıt yanı taktık, tovanları toyduk. Halka halka doladık. Pembeletin diye kadar. Tahta kaşıkla <laughs> Kalıştı, kalıştı. kalıştı. Kalıştın Allah, kalıştın Allah, Allah, Allah. Hey. Bana bak, her dediğimi tekrar etme. Dur elindeki bıdağı tokarım valla. Tut, konutma. Tuttu mu da? Ön deden hatlamın, ıtmanaklarımı da aldık. Al. Tavanın üstüne yavatta attık büyüklüğündeki yumurtalar sağ tarafta, deri büyüklüğündeki yumurtalar sol tarafta. Sol tarafta. Yumurtaları elimizde aldık. Aldık. Üç kitide beş yumurta. Hı. Hmm. Beş kitide on yumurta. Hmm. yavat yavat olmaya batlarken Önden evet. Öndenin hatlamı ıtman aklı mıtla Fokuldayan yumurtayı kalıttılıyorduk Dört kalalı tut ve kalı bibeli koyduk Koyduk fokur. fokur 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 da yavrum fokur Kaynıyor ya. mu? Kıt gel yanıma tokul Tokul Kıt gel yanıma Kıt gel yanıma Tokul da Allah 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 Önde önce dört devkine hitap için portelen tabak yerine kristal tabak öneriyor. Yemeğimi tadıl. Hadi. Afiyet olsun. Dödü dödü ben. Dört tepi de oturuyorum. Ben de Fatih'te. Her kedi yemeğe bekliyorum. Aaa! Aaa! Aa, Direkt aa. dödüme kalktı. Dödlerin bir... Öpelim dört lelinden, öpemem dört kol kutu. <laughs> Aa, salkıya daldık, yemeği yaktık. Yaktık valla